Tür yargılamalarda tabii şuna da dikkat etmek gerekir. Yani en ufak bir hukuka aykırılık bu dosyanın yukarıda bozulmasına ve geri dönmesine sebebiyet verir. O yüzden tabii burada şu husus çok önemli. Yani biz tam manasıyla hukuka uygun bir şekilde tam kanaat getirerek bir hüküm tesis edemezsek, sırf mevcut verilerle, şüphelerle hareket ederek, bakın müşterek faillik diyoruz. Öldürmeye yönelik, bir çocuğun öldürülmesine yönelik. Yani burada mahkemenin tabii ki gerekçeli kararını göreceğiz. Yani mahkemenin gerekçeli kararında Nevzat Bahtiyar'ın neden öldürmeye müşterek fail olmadığının açıklandığını, izah edildiğini göreceğiz biz. Ama şu anda biz bunun için bir yorum yapamayız. Yani çok erken. Hani bunu da söylemek lazım. Yani böyle yayınlarda görüyorum. Hani şu neden mahkemenin kararı yanlıştır, doğru değildir demek de aslında tam doğru değil. Bu mahkeme heyetine haksızlık olur. Yani şu anda bizim gerekçeli kararı görüp gerekçeli karardan sonra bir yorum yapmamız aslında daha doğru olur. Çünkü burada bakın bir kız çocuğundan bahsediyoruz. Onun bir hakkı var. Aynı zamanda sanıkların da hakları var. Yani onların da bu şekilde belki de hakikaten Nevzat Bahtiyar hiç dahil olmadı söylediği şekilde. Yani onun da burada masumiyet karinesini zedelemememiz, ihlal etmememiz lazım. Bu çerçevede gerekçeli kararı görüp gerekçeli karardan sonra bir yorum yapılması daha doğru olur. Ha şu var.